Merhaba, ben Melek Dilek KIRIKKANAT. Şimdi birazdan kök çakramızı dengelemek için bir meditasyon yapacağız. Kök çakramız kuyruk sokumundadır. Güvende olmak, aidiyet ve dünya anaya köklenme ile ilgilidir. Kök çakramız dengeli olduğunda kendimizi güvende hissederiz, güçlü hissederiz, hayatımızdan keyif alırız, kendimize güveniriz. Korkular kök çakramızın dengeli olmasına engel olur. Kök çakramız dengeli değilse depresyona gireriz, güvende hissedemeyiz, özgüvensiz oluruz, maddi kaygılarımız olur. Şimdi hazırsanız başlayabiliriz. Eğer oturuyorsanız sırtınızı dikleştirin. Omurganız dik olsun. Eğer uzanıyorsanız kendinizi rahat hissedeceğiniz bir pozisyona geçebilirsiniz. Meditasyonun daha etkili olması için siz yerine sen diye hitap edeceğim. Şimdi derin bir nefes al ve karnını şişir. Nefesini verirken yavaş yavaş bırak. Şimdi tekrar derin bir nefes al. Karnının şişmesini izle. Nefesini bırakırken rahatla ve gevşe. Tekrar nefesini içine çek ve rahat bir şekilde nefesini bırak. Şimdi kendini bir ormanda görüyorsun. Yalın ayak toprağa basıyorsun.
Ormanın içinde ilerlerken ortamın kokusunu içine çekiyorsun. Ortam nasıl kokuyor? Tekrar içine çek kokusunu. Sana ne hissettiriyor? Üzerinde kırmızı bir kıyafet var. Toprağa sağlam bir şekilde basıyorsun. Ormanın içinde ilerlerken tam karşında kırmızı renkli büyük bir kapı görüyorsun. Kapı kıpkırmızı, pırıl pırıl parlıyor. Kapının önünde çok görkemli kırmızı bir geyik var. Geyiğin ağzında kırmızı büyük bir anahtar var. Geyik kocaman kırmızı gövdesiyle sana doğru yürümeye başlıyor. Ve kırmızı anahtarı senin eline bırakıyor. Onunla göz göze geliyorsun. Sonra geyik görevini yapmanın verdiği mutlulukla arkasını dönerek gözden kayboluyor. Şimdi elindeki kırmızı anahtarla kırmızı kapının kilidini açıyorsun. Kapının ardında harika bir manzarayla karşılaşıyorsun. Nar kırmızısı ışık ortamı sarmalamış. Ortam pırıl pırıl parlıyor. Tam ortada kırmızı ulu bir ağaç var. Kökleri, gövdesi ve dalları çok sağlam.
Ağacın yanına doğru yürüyorsun. Muhteşem bir ağaç bu. Ağacın gövdesine iki elinle sıkı sıkı sarılıyorsun. Toprağa yalın ayak sağlam bir şekilde basıyorsun. Tabanlarında serin toprağın dokusunu hissediyorsun. Ağaçla bütünleşiyorsun ve onunla bir bağ kuruyorsun. Kök çakrana odaklanıyorsun. Ağaca sarılırken kök çakranın hizasında kırmızı bir kürenin döndüğünü görüyorsun. Kırmızı küre dönerken davul sesleri geliyor kulağına. Kırmızı kürenin dönmesi sana güvende olduğunu hissettiriyor. Kırmızı ulu ağaca sıkı sıkı sarılırken ağaç sana rengarenk çiçekleri olan bir ağaç fidesi veriyor. Çiçekler muhteşem kokuyor. Sevgiyle kabul ediyorsun ve ağaç fidesini kök çakranın hizasında dönen kürenin içine koyuyor. Bu sana canlanma enerjisi ve mutluluk hissettiriyor. Kırmızı küre döndükçe içindeki ağaç fidesi büyümeye başlıyor.
Ve kürenin içindeki kırmızı renkle birlikte ağaç fidesi kök çakrana yayılıyor. Kök çakrandaki kırmızı renk daha da parlaklaşıyor ve ayak tabanlarına doğru süzülerek yayılıyor. Hisset. Bu arada ağaç fidesinin kökleri ayak tabanlarından dal budak salarak ve güçlenerek bastığın toprağın çevresine genişçe yayılıyor. Ve kalınlaşarak toprak ananın katmanlarını geçerek dünya ananın merkezine doğru yol alıyor. Toprağın derinliklerine doğru katmanları geçerek uzuyor, uzuyor, uzuyor. Bir ağaç gibi kökleniyorsun. Köklerin daha da kalınlaşıp güçlenerek toprağın katmanlarını aşarak ilerliyor. Ve şimdi dünya ananın merkezine ulaşıyor. Dünya ananın merkezine bir kanca atıyorsun. Derin bir nefes alıyorsun ve dünya ananın yeşil renkli canlanma enerjisini içine çekiyorsun. Köklerin de yardımıyla canlanma enerjisinin yeşil rengi ayak tabanlarına doğru ilerliyor ve tabanlarına ulaşıyor. Tabanlarından bileklerine, bileklerinden dizlerine, dizlerinden beline, belinden ellerine Kollarına ve tüm gövdene, boynuna ve başının üzerine kadar çıkıyor. Canlanma enerjisinin yeşil rengi ağacın canlanmasını ve kök çakranda muhteşem rengarenk mis gibi kokan çiçekler açmasını sağlıyor. Kök çakrandaki çiçekler nasıl kokuyor? Bu güzel kokular kök çakrandan kırmızı renkle birlikte tüm bedenine yayılıyor. Hisset. Tabanlarından tepe çakrana kadar kırmızı renkle ve o muhteşem çiçek kokularıyla sarmalanıyorsun. Bir ağaç gibi köklendin. Tüm korkularını, güvensizliklerini, yetersizliklerini, değersizliklerini dünya ananın merkezine gönderdin. Şu andan itibaren her şey yolunda ve sen güvendesin. Tam ve bütünsün. Cesaretlisin. Dünyaya ait hissediyorsun. Kendine güveniyorsun. Tekrar o muhteşem çiçek kokularını içine çek. Kokuları içine çektikçe iyileşiyorsun, iyileşiyorsun, iyileşiyorsun. Şifalanıyorsun, şifalanıyorsun, şifalanıyorsun. Dönüşüyorsun, dönüşüyorsun, dönüşüyorsun. Ve dönüştüğünü hissediyorsun.
Kök çakrandan kırmızı renk ve çiçeklerin o güzel kokuları tüm bedenine yayıldı ve kök çakranı dengeledi. Kök çakranın hizasındaki kırmızı renkli kürenin dengeli bir şekilde döndüğünü görüyorsun. Şimdi davul seslerini tekrar duyuyorsun ve ormanın içinde tabanlarını toprağa vurarak dans etmeye başlıyorsun. Serin toprağı tabanlarında hissediyorsun. Tabanlarını toprağa her vurduğunda kök çakran daha da dengeleniyor. Böylece kendini daha güçlü, daha cesaretli ve dünyaya ait hissediyorsun. Derin bir nefes alıyorsun ve o mis gibi kokan çiçeklerin kokusunu tekrar içine çekiyorsun. Davul sesleri ve çiçek kokularının içinde ayak tabanlarını serin toprağa vurarak dans etmeye devam ediyorsun. Sen orada dans ederken benim sesimi duyuyorsun. Kendini daha iyi hissetmen için söyleyeceklerimi zihninde, bedeninde ve ruhunda hissediyorsun. Söylediklerim tüm hücrelerine işliyor. Her şey yolunda ve ben güvendeyim. Şu andayım ve buradayım. Toprağa tamamen kök saldım ve dünya anaya bağlandım.
Kendimi dünyaya ait hissediyorum. Hayata bağlıyım. Hayatımı seviyorum ve mutluyum. Değişime açığım. Doğa bolluk ve bereket içinde ve ben doğaya uyumluyum. Yaşamayı seviyorum. Dünya ana güvenli ve ben dünyada güvendeyim. Ben sağlıklıyım. Kök çakram dengede. Böylece kendimi güvende ve dünyaya ait hissediyorum. Bolluk ve bereket bana gani gani geliyor. Ailemle ve sevdiklerimle huzur içinde yaşıyorum. Ben çok değerliyim. Tekim ve biriciyim. Yaradan tarafından çok seviliyorum. Mis gibi kokuyorum ve bu güzel kokuyu çevreme yayıyorum. Sakinim ve huzurluyum. Kendimi olduğum gibi seviyorum. Canlılık enerjisi tüm bedenime yayıldı. Artık amacım için harekete geçmeye hazırım. Bolluk bilincindeyim. Bu dünyada nasıl bir fark yaratacağımı biliyorum. Gün be gün daha da güçleniyorum. Frekansım her geçen gün daha da artıyor.
Hayatım çok keyifli. Değişimi sevgiyle kucaklıyorum. Ben ve ailem her zaman güvendeyiz. Ben tam ve bütünüm. Güçlüyüm ve sakinim. Dünyaya köklerimi saldım ve hayattan keyif alıyorum. Ben kendimi çok seviyorum. Dünya benim evim ve evimde güvendeyim. Hayat beni destekliyor. Ben cesaretliyim. Ben her şeyin en iyisine layığım. Bolluk ve bereket her zaman benimle. Cinselliğimi keyifle yaşıyorum. Ben huzurluyum ve huzuru çevremdeki tüm canlılara yayıyorum. Her zaman kendimi güvende hissediyorum. Kemiklerim, dişlerim, bedenim sağlıklı. Yaşam enerjisiyle doluyum. Her şey yolunda. Ben güvendeyim. Her şey yolunda. Ben cesaretliyim.
Her şey yolunda. Ben güçlüyüm. Her şey yolunda. Ben huzurluyum. Her şey yolunda. Kendimi güvende hissediyorum. Her şey yolunda. Kendimi dünyaya ait hissediyorum. Her şey yolunda. Ben bolluk ve bereket içindeyim. Her şey yolunda. Ben hayata bağlıyım. Her şey yolunda. Ben sakinim ve rahatım. Her şey yolunda. Ben geleceğe güvenle bakıyorum. Her şey yolunda. Her şey yolunda. Her şey yolunda. Her şey yolunda. Her şey yolunda.